Herkese yeniden merhaba. Kareköklü sayılarda işlemlere devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde çarpma ve bölmeyi göreceğiz. Hemen başlayalım dersimize. Evet, kareköklü sayıları çarpı bölüyoruz arkadaşlar. Toplayıp çıkartamıyorduk ama çarpı bölüyoruz. Toplayıp çıkarma yapabilmemiz için özel durumlar gerekiyordu. Çarpma ve bölme için benzer durum söz konusu değil. Normal çarpma işlemi yapıyormuş gibi çarpma işlemlerimizi yapıyoruz veya bölme işlemlerimizi yapıyoruz. Burada şartımız tabii ki karekök içerisindeki ifadelerin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması. Mesela bir çarpmaya bakalım. Kök x çarpı kök y neye eşitmiş? Kök x çarpı y'ye eşitmiş. Benzer şekilde eğer kök x bölü kök y varsa bunu da ben aynı kök altında yazabiliyorum. Arkadaşlar burada bir özel ayrıntı. Y burada sıfır olamaz payda da olduğundan dolayı. Evet. Şimdi bununla alakalı örneklerimize bakalım. Basit örnekler, mesela çarpmaya örnekler verecek olursak bildiğimiz sayılardan devam edelim ilk önce. Kök 4, bunu biliyoruz 2 olduğunu. Kök 9. Bunu ben nasıl yazabilirim şimdi demek ki? Kök 4 çarpı 9. O da 4 çarpı 9 36. Kök 36'yı biliyorum ben 6. Peki bunun bu şekilde olduğunu gösterebilir miyiz? Gerçekten kök 4 ile kök 9 6'ya mı eşit? Bakalım. Kök 4 kaçtı? 2. Kök 9 da 3'tü. 2 çarpı 3 nedir peki? 6. Demek ki işlemlerimi bu şekilde yapabiliyorum bakın. Evet, benzer başka bir tane örneğimiz var. Kök 12 irrasyonel bir sayı bakın arkadaşlar burada. Kök 3 de irrasyonel bir sayı. Bunların ikisini çarparsak bakın kök 36 çıkıyor yine. Sonuç rasyonel bir sayı çıkıyor. Demek ki irrasyonel sayıların çarpımı direkt irrasyonel olmayabilir. Rasyonel de olabilirmiş. Evet, devam ediyoruz. Bununla alakalı bölmeyle alakalı bakalım örneğimiz var mı? Evet, aynı sayıları, benzer sayıları kullandık burada yine. Kök 36 bölü kök 9 mesela buna bakalım. Bunu bölme şeklinde yazabiliyoruz. Aynı şekilde kök içerisinde 36 bölü 9'dan 4, kök 4 de 2 olarak çıkıyor. Yine iki irrasyonel sayıyı karşılaştırdık bakın burada bölme yoluyla. Kök 18 bölü kök 2 ne yazılabilir? Kök 18 bölü 2 yazılabilir. O da kök 9 yani 3 olarak sonucu buluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi burada başka bir örneğimiz var. Burada bütün ifadeler kök içerisinde değil, bir kısmı kök içerisinde, bir kısmı kök dışarısında. Bu durumda ne yapıyoruz? Hemen bakalım. Arkadaşlar bu durumda kök dışarısındaki olan sayıları kendi arasında çarpıyoruz. Kökleri de beraber çarparız. Bu şekilde işlemimizi devam ettiririz. Mesela 3 çarpı 4 12 yapıyor. Kök 8 çarpı kök 2'yi de ne yapabilirim ben? Kök 8 çarpı 2'den kök 16 yazabilirim. Kök 16'nın da 4 olduğunu biliyorum ve sonuca ulaşabiliriz. Bununla alakalı örneklerimize bakalım.
Bazen arkadaşlar mesela B şıkkında olduğu gibi iki rasyonel ifade aynı kök altında yazılabilir. Bazen de bu işlemin tersi yapılabilir. Yani ayrıştırılarak işleme gidilebilir ve daha kolay elde edebiliriz. Mesela birincisinde olduğu gibi. Yani eğer bunu ben özelliğin tersini kullanarak ayrı ayrı kökler altında yazabilir miyim? Elbette yazabilirim. O zaman yazarsak bakın kök 49 7 yapıyordu. Kök 16'da 4 yapıyordu. 4 kere 7 28 olarak sonucu bulurum. Eğer diğer türlü ben 49 ile 16'yı çarpmam lazım. Bunun karekökünü almam gerekiyor. Büyük bir sayı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu büyük sayıyı bulmam neredeyse imkansız arkadaşlar. Ama parçaladığım için işlemin özelliğini, özelliğinin tersini kullandığım için bakın rahatlıkla sonuca ulaşabildim. Diğeri ise kolay, normal. Bunları kök içine alalım biz. O zaman aldığımızda ne yapacaktır? 2 çarpı 32'den kök 64 yapacak. Kök 64'te ne olacaktır arkadaşlar? 8 olarak bulunur. Şimdi burada bir tane kök var. D şıkkına geçiyorum. C şıkkına geçiyorum arkadaşlar. Atlıyorum. D şıkkında mesela 1600 var. Kök 1600 var. Bunu nasıl hesaplayabilirim arkadaşlar? Eğer bunu hani göremiyorsak, 40 olduğunu göremiyorsak arkadaşlar, ilk önce şöyle parçalasak diyoruz biz bunu. Mesela 16 çarpı 100 yazabilir miyim acaba? 16 çarpı 100 yazabilirim değil mi? Peki kök, bunu da parçalarsam kök 16 çarpı kök 100 yazsam bakın ne oldu? Rahatlıkla parçalandı. O zaman kök 16'nın 4 olduğunu biliyorum. Kök 100'ün de 10 olduğunu biliyorum. Sonucun 40 olduğunu görebiliriz bu şekilde. Yani özelliği kullanarak ne yaptık? Yine işlemlerimize devam ettik arkadaşlar. Evet, başka örneğimiz var mı? Bölme ile alakalı örneklerimiz var. Buradan bir tane seçebiliriz. Mesela kök 900 bölü 49'a bakalım. Kök 900 bölü 49 arkadaşlar nasıl yazılabilir? Kök 900 bölü kök 49 yazılabilir. Ayrı ayrı köklerin bölümü şeklinde yazılabilir. Kökü unutmayalım. Kök 900 arkadaşlar 30'du. Kök 49'da 7 idi. Rasyonel bir ifade bu şekilde bırakabiliriz. Şimdi geldik G'ye. Mesela buradan G'yi yapalım. G'yi şuraya yazayım ben. Arkadaşlar ilk önce bir aynı kök altında yazayım hepsini ben. Yazabilmeye ihtimalim var mı? Evet. Bakın burada şartlarım da verilmiş. X sıfırdan büyük, Y sıfırdan büyük olduğuna göre ben bunları aynı kök altında yazabilirim. 36 x kare x küp özür dileriz. X küp y bölü 25 efendime söyleyeyim x ne oldu? Y küp.
Burada sadeleştirmeleri, gerekli sadeleştirmeleri yaparsak şöyle. Mesela x küple x'i sadeleştirelim. Y küple y'yi sadeleştirelim. Arkadaşlar ne olacaktır bakın. Şu çıkacaktır. 36 x kare olacaktır. Bölü 25 y kare olarak bulacağız. Daha sonra bunların hepsini ayrı ayrı kök şeklinde yazalım. İşlemi tersine çevirelim şimdi. Kök 36 çarpı kök x kare bölü kök 25 çarpı kök y kare yazalım arkadaşlar. O kök 36 6 olduğunu biliyorum. Çarpı x kare, kök x kare arkadaşlar normalde mutlak değer x olarak dışarı çıkıyordu hatırlarsınız ama x pozitifse x olarak kendisi olarak dışarı çıkar. Alt tarafta 5 çarpı aynı şekilde y olarak çıkar. Demek ki sonucum 6x bölü 5y'ymiş arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz şimdi. Başka örneğimiz var mı? Arkadaşlar yine benzer şekilde bazılarını dediğim gibi kök içerisinde yazmak avantajlı, kök içerisinde almak avantajlı, bazılarını ise ayrı ayrı kökler şeklinde almak avantajlı. Bakalım buraya. Bu ifademde mesela hepsini kök içerisine yazalım önce. Daha sonra gerekli işlemleri yapalım. Yani sadeleştirme varsa sadeleştirme yapalım. Mesela kök 50 çarpı 7, diğeri de 18, payda da 18 çarpı 28 oluyor. Burada sadeleşen sayılar var. Sadeleştirelim onları. Mesela 7 ile 28 sadeleştirirsek burada 4 kalıyor. Burada 1 kaldı. Bunu da 2 ile sadeleştirirsek 25 olacak. Bunu da 2 ile sadeleştirirsek ne olacak? 9 olacak. İfadem bakın şuna dönüşecek. Kök 25 çarpı 1'den 25 bölü 9 çarpı 4 dedik. Şimdi tekrardan ayrıştıralım bunları. Ne yazabilirim? Kök 25. Hepsi tam kare olduğu için kök 9 çarpı kök 4 şeklinde bakın ayrıştırayım. Daha sonra 25 5 olarak dışarıya çıkar. Kök 9 3, kök 4 de 2 olarak çıkarsa 5 bölü 6 olarak sonucu bulduk. Diğerine gelelim. Bakın burada da hepsi tam kare. Bunları ayrı ayrı tam kareler şeklinde yani kareköklerini alırsak sonucu elde etmiş oluruz. Kök 16 çarpı kök 64 bölü kök 25 çarpı kök 49 olarak arkadaşlar. Eğer bu sayıları çarpı birbirine bölerseniz uzun işlemler elde edeceksiniz. Onu ise karekökünü almak ise hesap makinelerine bile zor gelecek arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kök 16 4.
Kök 64 8'di. Kök 25 5. Kök 49 da 7 arkadaşlar. Demek ki herhangi bir sadeleşme var mı bakalım. Sadeleşmemiz yok. 4 kere 8 32 bölü 35 olarak sonucumuzu buluyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım ne varmış sırada. Şimdi sıradaki işlemimiz arkadaşlar hem çarpma hem toplama var. Yani çarpmanın toplama üzerinde dağılma özelliğini kullanıyoruz. Burada işlemlerimizi yapalım. Sırayla arkadaşlar bakın normal dağıtma özelliği gibi, yani dağıtıyoruz arkadaşlar birinci ifadeyi diğer parantez içerisindeki ifadelere. Kök 3 çarpı kök 2, aradaki işaret artıdır. Kök 3 çarpı kök 3 çarpı 2 kök 3. Şimdi buradaki işlemimizi yapalım bakalım. Kök 3 çarpı kök 2'yi ben aynı kök altında yazabilirim bunları. 3 çarpı 2 yazarım. 6. 2 çarpı kök 3 çarpı kök 3 de arkadaşlar benim özelliğimi hatırlayayım. Kök A çarpı kök A direkt A'ya eşitti. Bunu biliyoruz. O zaman kök 3 çarpı kök 3 çarpı 2'den burası kök 6 yapıyor. Artı bu da 2 çarpı kök 3 çarpı 3 kök 3 de 3 yapıyordu. Demek ki sonucum kök 6 artı 6 oluyormuş. Sadece 6 arkadaşlar. Kök yok burada. Evet, devam ediyoruz. Bakın burada işlemimize. Evet. Şimdi diğerine bakalım. Buradan mesela B'yi seçeyim. Benzer işlem var. Hemen onu yapalım. Yine aynı şekilde dağılma özelliği. Kök 3 çarpı 2 kök 3 az önce yaptık aslında. Eksi. Diğeri de 3 kök 3 çarpı aldım geriye. Kök 3 çarpı 3 kök 2 olacaktır. Eşitliğimizi yazalım. Buradan 2 çarpı kök 3 çarpı 3 diyelim biz buna. Bakın bu şekilde yapalım bu sefer. Diğerinde 3 yazıyorum en başa. Bakın katsayı gibi. Diğerinde 3 çarpı 2 yazıyorum. Evet, bakalım sonucum ne olacakmış. Birincisi 2 kök 9 oldu. Eksi. İkincisi de 3 kök 6 oldu arkadaşlar. Arada çarpma işareti var. 6. Birincisini dışarıya çıkartabiliriz arkadaşlar. Kök 9'un 3 olduğunu biliyorum ben. 2 çarpı 3 eksi 3 kök 6'dan arkadaşlar 6 eksi 3 kök 6 eksi 3 kök 6 olarak cevabımızı buluyoruz arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Şimdi iki tane ifade varsa, parantez içerisinde iki tane köklü ifade varsa o zaman bunları nasıl yapacağız? Arkadaşlar bunu iki şekilde göstereceğim. Ben normal ilk önce bir çarpma işlemi, yani dağılma özelliğini görelim. Diğeri de aslında bu iki tane aynı ifadenin çarpımı demek kare demek. Yani bu ifadenin karesi demek.
Tam kare ifadeyi açarak gidelim. Bakalım nasıl sonucu elde edeceğiz. Şimdi birincisini teker teker çarpalım. Kök 3 çarpı kök 3. Onu direkt yazıyorum arkadaşlar. 3. Kök 3 ile kök 2'yi çarparsam eksi aradaki işarete dikkat ediyorum. Eksi kök 6 oldu. Tamam. Yine burada bir eksi var. Eksi kök 2 çarpı kök 3. Bu da eksi kök 6 yaptı. Ve en son olarak eksi çarpı eksi artı kök 2 çarpı 2 direkt sonucum 2 olarak bulundu. Eşittir. Buradan yola çıkarak 3 artı 2 5'i yazdım. Tam sayıları kendi aralarında topluyorum. Bakın irrasyonel sayıları da kendi aralarında toplayacağım. Eksi kök 6, eksi kök 6, eksi 2 kök 6 olarak bulduk. Peki diğerini tam karenin özelliğinden yararlanarak yapalım. Yani bunu ben kök 5 artı kök 2'nin karesi yazabilirim. Peki o tam kareyi açarsak nasıl elde ediyorduk? Yani a artı b'nin karesi gibi bu. Kök 5'in karesi artı 2 çarpı aradaki işaret artıysa artı olacak. Birinci ifade 5 çarpı ikinci teriminde yazalım. 2 artı ikinci terimin karesi yani kök 2'nin karesi olacak. Şimdi kök 5'in karesi 5 yaptı. Artı 2 çarpı bu da çarpının özelliğinden kök 10. Evet, artı bu da 2 yaptı. Eşittir. Yine tam sayıları topluyorum. 5 ile 2'yi topladım. 7 artı 2 kök 10 olarak bulundu arkadaşlar. Alttaki ifadeleri de arkadaşlar benzer şekilde birincisini bakın birincisinde aynı terimler var ama birisinde artı var, birisinde eksi var. İkincisinde de benzer şekilde birisinde artı, birisinde eksi. Şimdi birincisini dağıtarak gideyim. İkincisini ise formül kullanarak elde edeyim bakalım. Evet, kök 6 ile kök 6'yı çarptık. 6 eşittir yazalım. Güzel olmadı. Kök 6 çarpı kök 6 6 yaptı. Kök 6 ile 3'ü çarparsak ne yapar? Kök 18 yapar. Ama aradaki işaret dikkat edelim burada eksi. Kök 18. Evet, devam ediyoruz. Artı 3 kök 3 çarpı kök 6 kök 18 yaptı yine. Ama artı kök 18 dikkat edelim. En son olarak da eksi kök 3 çarpı kök 3 ne yaptı? Sadece 3 yaptı. Sadeleştirmeleri yaparsak bakın kök 18'de birbirini götürür. Sonuç olarak 6 eksi 3 eşittir 3 olarak bulunur arkadaşlar. İkincisini ise formülle hareket edeyim ben. Yani nedir? A artı B, A eksi B. Bu iki kare farkının açılımı arkadaşlar. O zaman ben bunu kök 2'nin karesi eksi 1'in karesi şeklinde yazabilirim. O zaman kök 2'nin karesi 2, 1'in karesi de arkadaşlar 1 olduğuna göre sonucum 1 olarak bulunur. Evet, videomuzun sonuna geldik.
Bu örnekle arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.